Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli gelişmelerle karşınızdayız. Avrupa'dan Türkiye'ye küstah çağrı. Askerlerinizi çekin. Kıymetli takipçilerimiz, Avrupa Parlamentosu Suriye'de iç savaşın başlamasının onuncu yılında Suriye çatışması ayaklanmanın ardından geçen on yıl başlıklı karar tasarısını kabul etti. Tasarıda Türkiye'ye skandal suçlamalar yöneltildi. Avrupa Parlamentosu Suriye'de iç savaşın başlamasının onuncu yılında Suriye çatışması ayaklanmanın ardından geçen on yıl başlıklı karar tasarısını kabul etti. Tasarıda Suriye halkının demokratik istekleriyle ülkenin birliği, toprak bütünlüğü ve egemenliğine destek vurgulanırken B M'nin siyasi çözüm çabalarının Esed rejiminin tutumu nedeniyle ilerlememesinin endişeyle karşılandığı ifade edildi. Milletvekilleri soruna askeri çözüm bulunmadığını, insani krizin endişe verici olduğu, B M öncülüğünde ateşkes izleme mekanizması kurulması gerektiğini kaydetti. Esed rejiminin insan hakları ve uluslararası hukuk ihlalleri kınanırken Rusya ve İran'ın yanı sıra Türkiye'nin de ihlallerde bulunduğu iddia edilmeye kalkıldı. Tasarıda Rusya, İran ve Hizbullah güçlerinin Suriye'den çekilmesi çağrısı yer aldı ve rejimin sivil halka baskısına Rusya ve İran'ın destek vermesinin üzüntüyle karşılandığı aktarıldı. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki askerlerini çekmesi istenen tasarıda Türkiye'nin bu bölgeyi yasa dışı şekilde işgal ettiği ve bunun Suriye'de, Orta Doğu'da, Doğu Akdeniz'de barışı tehlikeye attığı şeklinde skandal iddialarda bulunuldu. Tasarıda Suriyelilere yardım sağlayan komşu ülkeler Türkiye, Lübnan, Ürdün ve Irak'ın dayanışması övülürken A B ülkelerinden bu ülkelerdeki insani yardım programlarına fon sağlamayı sürdürmeleri istendi.